Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte Stick War Legacy oynayacağız.
This world is an illusion.
Arkadaşlar, oyunu burada anlatıyor.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Trust no one!
Kostüm mantığı var.
Each society has developed its own unique way to wage war.
Yeah.
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion. Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
We live as we dream. Alone.
You are the leader of the nation called Ordor.
Oblivion.
Your way is of peace and knowledge. Your people do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Welcome to Oblivion!
Tabii ki de böyle basit değil arkadaşlar. Böyle gösterdiğine bakmayalım. İlk bölümden başlayacağız ve çılgınla girdim. Evet, bu arada ben oynadım önceden. Onu söyleyeyim. O yüzden kostüm var ve çimi. Ucuz. Biliyorum kardeşim, biliyorum, anladım. Oyunu biliyorum. Oyunu severekten oynuyorum arkadaşlar. Aha, ben bir taneyle adam bunların hepsini hallederim. Ver aslan parçası bana kılıççını. Oduncu. Al sana oduncu kardeşim. Tahta sopa. Normalde çivi sopa veriyorsunuz siz bak. Ben daha güçsüz. Atak yapayım işte. Atağa başlayacağım işte. O öyle dursun. Ya zaten ben yeneceğim, Allah Allah. Yürü ya. Zaten bir tane vurdum, Osman olursun.
Çılgın olduğu için dur abi. Abi geldiler abi, sana da mı kurtaracağız?
Attack.
Ah tamam tamam anladım. Anladım anladım. Çek şunu seç. Tamam defans yap. Kardeşim benim ayıp ayıp yaptım. Çok ayıp yaptım. Çok ayıp kardeşim. Şöyle bir şeyler koydum. Bunu öbür kılıççıyla döverlermiş. Benim öbür kılıççı hepinizi halleder. Oğlum tek kılıççı da oyun. Bak kardeşim ayıp yaptın. Yaptın kılıççı. Şu anda yaptın. Hiç ayıp değil ama. <laughs> Neyse şöyle yapıştır. Şöyle kardeşim burada durunca okçular hiçbir şey yapamıyor. Benim bayım. İster bunları öldürün, ister de ilk kuleye girin. Kuleye girin arkadaşlar. Okçuları öldürdüğünüz gibi kuleye girin. 3 asker. Bitti. 3 askerle hallettik. 3 asker mi 2 asker mi öyle bir şeyle hallettik hemen. Geriye çıkma, ileriye çıkma. İlk madencinize verin. O şeylere, puanlarınızı. Şimdi burada şeyi öğret. Buradan şunu öğret. Lan zaten bir sürü eşyam var burada. Bunları kazdırıyoruz. Diyor daha hızlı kazıyorlar. Allah'ım ya. Diyor bunlar geliyor. Hemen geriye çekilmemiz lazım. Diyor falan filan. Geriye çekilmezsen oyunu durduruyor. Çok mantıksız. O yüzden kardeşim ben burada bundan defans yapıyorum. Defans yapmayabilirsiniz. Ateşine bırakabilirsiniz. Bir sürü kılıççı da spamlayıp şey yapabilirsiniz. İlk şunları kesmeye oynayabilirsiniz. Ama ben böyle kuleye vurdurmuyorum. Ama kuleye vurduracağım bu sefer. Yani zaten şey yani bir tane daha gelsin. Ne olacak? Okçu. Bak. Vuruyor da vuruyor. Kuleye vuruyor da vuruyor. Kanka zaten adamlara çılgın modda falan filan geçiyor. Defense yapmazsan oyunu durduruyor. Şimdi oğlum diyor ki adam şu güneş batımına kadar savun diyor. Takviye kuvvet gelecekmiş. Kardeşim takviye kuvvet geliyorsa biz bu adamları savun diyorsa biz bu adamları neden öldürüyoruz? Çok mantıksız. Ama neyse boşver. Yavrum benim zaten ben tek kılıçla hepsini hallederim diye düşünmeyin. Bunlar var ya eşek eşek. Nerede bunlar?
Siz bunu böyle alacaksınız veya vuracaksınız veya tamam. Oyunda bir şeyler diyor. Diyor ki şöyle şöyle yap. Şimdi tek kişi kaldığını bulabilirsiniz. Bak. Hiçbir sıkıntı yok. Üçünü aldım. Ama bunlar bir yerden sonra eşek gibi gelmeye başlıyor. İki kişi ise böyle yapmayın. <laughs> Kesinlikle benim yaptığım gibi yapmayın. Kostüm. Ama bu kostüm olması lazım. Evet, Allah'ın için. Kostüm. Aa, neyse. Yine ikinci kılıççıyı hallederiz. İkinci vs ikinci kılıççıyı yapalım. Kostüm neyse. Ama can geldi. Canımız ne rengi oldu? Ya ben çok şey yaptım değil mi? Bak şöyle şöyle vuruyorsunuz. Hop vurduruyorum. Bak. Vurma işareti yapıyor. Vur. Aha bak mesela kafa attı şu anda, ayağa kalkana kadar vurdum işte. Yerden daha fazla hasar alıyorlar. Yani ben burada Osmanlı ordusunu çağırırım burada. Adam var ya, ondan bir askerlere girmiyor. Bunların ondan sonra çıkıyoruz bakın. Güneş battı. Ve bitti. İkinci bölümde herhalde. İkinci olarak bunu geliştirin arkadaşlar. En güzel bunu geliştirmek olur. Diyor ki kılıççılarla vs atacaksın. O yüzden ilk kılıççıyı okçuyla kes. Okçuların ne kadar iyi diyor adam. Okçuyu da eşek gibi gösteriyor parmakla. Anlamanız yani anlarsınız her türlü ya. Bakın şimdi. Kafasına şöyle vurduğunuzda daha fazla vurur. Headshot mesela. Headshot mı? Bazen tık tekte atıyor. Şu fazla oyun şu an. Benim böyle şeylerim var. 15, 8, 16. Yani bak. Şu delikanlılardan olmama nedeni delikanlı yok tabii ki. Mesela zombi şeyinde bundan çok spamlıyoruz. O yüzden bu bayağı iyi olması lazım. Bakın. Sandık aldıydık biz. Sandığı böyle açıyoruz. 3 saatlik sandıkmış. Onu hızlı açma yöntemi var ama videoyu izleyenlere videonun rastgele bir yerinde söyleyeceğim. Evet. Bu video değil, öbür video olabilir, bu video olabilir. Herhangi bir videodan yapabilirim. Herhangi bir videoda göstertebilirim.
Göstertemiyorum çünkü şöyle bir şey. Göstertirsem bozuluyor. Boş. Ben söylerim, siz de denersiniz, oluyor mu olmuyor mu? Bak tık buradan tık. Uf, çok güzel. Buradan kulelerine vur. Uf, bir tane daha yapıştırdım. O işçi var ya, saldıracağım buraya. Tüh ya, şu oldu olmadı. Ben çok of. Vurdum mu da. Bir dakika. Şuradan şöyle yapalım. Şöyle atalım. Allah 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 Allah. Bir şeye bırak. Gel aslanım benim, gel gel gel. Adam olacaksın böyle. Böyle adam olursunuz ya. Böyle böyle. Okçuluğum bayağı iyidir ha. Bak. Oha. Okçuluğum iyidir ha. Bak buradan şimdi buradan hesaplarım ya. Ya telefondan oynadığımız için olmuyor öyle. Öyle işlemiyor. Normalde bu da değmemesi lazım. Neden oldu? Neden değiyor bu? Neyse boşver. Taramalı makineyi çekin. Okları rastgele de atabilirsin. Şurası ne? Şurasına ne oldu lan? Buraya cidden ne oldu acaba lan? Ana şey beklemişler. Allah kahretmesin. Ben bunları kimse fark etmez inşallah. Fark eden olursa nane yedim. Bu arada oyun 18 yaş üstü diye düzenlenmiş. Çünkü psikolojik baskı olarak Türkiye'nin herkesi şey ama neyse boş. Bakın mantık seviyesi. Abi bir mantıklı çalışan. Siz neden sağa saldırıyorsunuz ama oyuncu öyle. Şimdi onu bir söyleyin bakayım. Bazen kafana göre ben atak diyorum. Yatın 4-5 tane okçu yaptıktan sonra. Salın telefonu. Sal kardeşim. Bunlar eritecek. Kışkırtmak için istiyorsanız bir tane de şey alabilirsiniz. Bunlar da buz okçusu bayağı iyi olur söyleyeyim. Bunlar ateş ettiğinde böyle, yoksa yani şöyle dörtlü sıra halinde duruyorlar. Ben de söyleyeyim.
İlk sıra düşecek. İlk sıradan madencimiz düştü. Öbür tarafa şurada çalışıyor. O gitti baba. Bunlar spamlıyor, diyor ki biz bunları aha yeneriz. Bakın. Ben bunları spamladım. Ama şunu önceden bastığım için kaç tane okçunun önden bastıysa onlar olmuyor. Bu şey oluyor. Bak 4 tane daha yeni basmışım. Şimdi baba bunlar ok yağmurunu tutarken ben bu kılıççıyla ne yapayım? Gelin göstereyim ya. Kılıççıyla gelin. Bakın. Bunlar inşallah geriye çekilmez. Bak şimdi dağıtacağız ortalığı. Şimdi baba bunlar çıkıyor ya. Defanstan çıktıkları için abi bunlar ekstra hasar yiyor. Şöyle durunca kılıcına denk bak bloklanıyor. Nedense öyle bir mantık eklemişler. Mantıklı. Ama kardeşim benim. Şimdi gözüküyor. Bak mesela bak. Erittim erittim. Böyle yapacaksınız bak. Şu. Ondan sonra zaten oyun otomatik olarak şey yapıyor. Ondan sonra kılıççı basın çünkü abi bunlar yakan top oynayabilirsiniz yani. Okçular eritiyorlar bunları yani. Eritmek ne kelime. Şimdi atak ver. Eritiyorlar okçuları. Öbür videoda arkadaşlar şey yapacağız. Bak şimdi ben bunu iyi yapasım. Aa defans mı? Gördünüz mü yani? Ama ama yine de olsa alamıyorum.
Defend.
Bak şimdi
Attack. Defend. Attack. Defend. Attack.
aynı anda bir saldırı.
Defend. Attack.
Tamam gördüm. Şimdi baba kılıççı basın. Bu kılıççılar illa saldıracak. O okçular gıcık etmedi yani. Bunları indiriyoruz. Şimdi bunlara da bulaşıyor. Ama şimdi bunlar yaklaştığında bu kılıççılar çok basarsa oyun. Kafanıza göre rahatça yapabilirsiniz. Ve yani bayağı da güzel vuruyoruz yani. 60'ar elektrik vuruyor. %160'ar elektrik vuruyor artık. Tekerli mi açıyorduk lan şeyleri?
Kostüm mağaza sandık. Evet, tekerle açıyormuşuz. Neyse arkadaşlar. Öbür videoda ben bu iki sandığı açma seviyesine getiririm. Ondan sonra öbür video gelir yani. Öbür video inşallah yani. Tamam, hazır diyelim. Yarın buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.